Arkadaşlar hepinize merhabalar. Biliyorsunuz ki akaryakıt zammından sonra şu anda LPG ile benzin neredeyse aynı seyretmeye başladı. Şu anda benzin 10.35-10.50 arası. LPG 7.65-8 lira arası arkadaşlar. Dolayısıyla LPG'de aracımızın yakıtı 1 litre ile giden miktar ile benzinde 1 litre şehir içi veya şehir dışı giden miktar aynı olmadığı için, benzinde daha fazla olduğu için şu anda arkadaşlar aracımız benzinde daha ekonomik. Özellikle kışın daha ekonomik. Yazın belki de eşit olabilir. LPG biraz daha artarsa kesinlikle benzin onu daha fazla şekilde geçecek olabilir. Bununla ilgili arkadaşlar özellikle bir yakıt videosu size gelecek. Ancak şu anda benzinde aracımızı kullanmamız için uzun süredir benzinde kullanmayanlar var. Veyahut da bu kadar süre işte hani depoyu fullleyip veya işte 100 lira 200 liralık depoya benzin atıp kullanmayan arkadaşlarımız var. Genelde LPG'de kullanan arkadaşlarımız var. Onlar için birkaç tane önlem niteliğinde dikkat edilmesi gereken noktayı sizlere paylaşacağım bugünkü videomda. Şimdi değerli arkadaşlar biliyorsunuz uzun süredir benzin de aracı kullanmadığımız için benzin hortumlarımızda, özellikle şuradaki giriş hortumumuzda ve aynı zamanda depoya gönderiliş hortumumuzda arkadaşlar bazı çatlaklıklar vesaireler söz konusu olabilir. Bu hortumları güzel bir şekilde kontrol etmemiz gerekiyor. Öncelikle arabamıza bir 50 veya 100 TL'lik benzin ataraktan ilk olarak depoyu fulllemek veyahut da işte 200-300 liralık, 200 liralık da atabilirsiniz ama hani 300-400 liralık benzin atmak yerine öncelikle bir 100-200 lira arası benzin atıp aracınızı denemenizi tavsiye ederim. Eğer ki buralardan kaçak falan olursa çünkü paranız havaya gitmesin, benzin uçmasın diye. Şimdi arkadaşlar bunu attıktan sonra hemen şu kısımda giriş hortumunun alt kısımlarını falan elimizle kontrol ediyoruz. Çatlaklar vesaire varsa değiştiriyoruz. Zaten şuradaki plastik madde sert maddedir. Depoya kadar giden kolay kolay ezilmez, büzülmez. Fakat şuradaki gördüğünüz gibi hemen hortumlarımız gene kaliteli bir malzeme olsa da gene buralarda çatlamalar vesaire olabilir. Çatlamalar dipte ise burayı kesip ona göre tekrar takıp kelepçeleyebilirsiniz falan. Geri dönüş hortumuna da aynı şekilde dikkat edin. Enjektörümüzü güzel bir şekilde bakalım. Zaten enjektör videomu seyrettiğiniz zaman bunun bakımı hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Onu tekrar anlatmama burada gerek yok. Daha sonra bir depoya gidelim. Evet, depoda arkadaşlar uzun süredir belli bir miktar benzin atılmadığı zaman buralardan arkadaşlar sızmalar falan olabilir. Biliyorsunuz ki hemen şurada görmüş olduğunuz bir metal bir aksam var.
Görünmeyebilir ama hemen şu görmüş olduğunuz arkadaşlar üstte duruyor sarı. O bir halka şeklindedir ve dolayısıyla benzin pompanız daha önceden açıldıysa, fabrikasyon değilse mutlaka, ya mutlaka demeyeyim ama inşallah olmaz. Çok yüksek benzin aldığınız zaman şuralardan falan sızdırmalar yapacaktır. Bunları kontrol edin arkadaşlar. Şurası ıslak mı, nemli mi? Buraya bakın. Bagajınızın içi kokuyor mu, benzin kokmuyor mu? Ona bir kontrol edin. Aracı bir 50 kilometre, 60 kilometre kullandıktan sonra aracınızı bir sağa çekin, buralara bakın falan. Bunlara da arkadaşlar dikkatli olun. Bir de dipnot olarak şunu paylaşmak isterim arkadaşlar. Eğer ki buralarda bir benzin kaçağımız, sızdırmamız falan yoksa, şu bu yoksa, aracımız özellikle katalizör de yoksa değerli arkadaşlar, aracımızın içerisine eski teknoloji olduğu için ufaktan bir benzin kokusu gelebilir. Dışarıda aynı şekilde benzin kokusu gelebilir. Bunun çok abartılı olmaması gerekiyor. Aracımız kara duman atmasın, siyah duman atmasın vesaire. Bunlar önemli. Onları atarsa da zaten benzin kapış diyaframı olsun. Diğer videolarımı seyredebilirsiniz. Benzinde düzensiz çalışma adlı videomu. Onları da tekrardan anlatmama gerek yok. Bunlara arkadaşlar dikkat edeceksiniz. Dediğim gibi katalizör yoksa benzin kokusu biraz içeriye gelebilir. Bunun çok abartılı olmaması, kara duman vesaire olmaması gerekli. Bu tip şeylere arkadaşlar dikkat edin, kontrol edin. Daha sonra başınız ağrımasın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize sevgiler, saygılar.